Daha yürüyecek misin?
Bilmiyorum. Oyun oynayalım mı? Ben kaçayım, sen kovala.
Şimdi olduğu gibi yani.
Ya da saklansan beni bulabilir misin?
Bulmamı istemiyorsun ki.
Sanki istesen bulursun. Hadi.
Nihan.
Of! Böyle giyinmek seni inanılmaz ciddi biri yaptı. Böyle çatık kaşlı, ciddi, aksi.
Yıllar geçtikçe sen de olgunlaşacağına çocuklaşıyorsun.
Ben olduğum gibi biriyim bir kere. Maskesiz.
He ben maskeliyim yani.
İyi de ben öyle bir şey demedim ki.
Ben anlayacağımı anladım.
Ya acaba ben ne dedim de sen ne anladın Kemal?
Hiç gerek yok. Uzatma.
Ha yani ben mi uzatıyorum? Sana da artık hiç şaka yapılmıyor.
Bekle.
İstemez, gelme.
Nihan bekle bak orman şimdi tenha. Daha fazla uzaklaşma.
Ne yani? Kaybolsam merak mı edeceksin?
Ben varken kaybolmazsın.
Sen kendini iyi kaptırdın bu jönlük işine.
Ondan söylemiyorum.
Bulamazsın.
Bulurum.
E hadi bul o zaman.
Sen gerçekten çocuksun ya.
E iddiaya girmedik mi?
Hayır girmedik.
Kaybetmekten mi korkuyorsun?
Sen ciddi misin?
Nesine? Kaybeden sinemaya götürecek. İddialaştık. Kapa gözlerini. Kapa!